Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz EYT meselesi, emeklilikte yaşa takılanlar meselesi bu haftanın en çok konuştuğumuz, en çok haber verdiğimiz, müjdeler verdiğimiz meselelerden bir tanesi. Emeklilikte yaşa takılanlar için iktidar tarafından nihayet müjdeli açıklamalar gelmişti. Özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den yıl sonuna kadar en geç Ocak başına kadar konu meclise getirilecek, mecliste görüşülecek, önümüzde formüller var, çalışmalar var, dosya dosya bu konuyu Sayın Erdoğan müjde olarak sizlerle açıklayacak, paylaşacak açıklamaları gelmişti. Biz de neredeyse birçok videomuzda, her videomuzda demiştik ki aslında EYT için bir yasa çıkmasına gerek yok. EYT konusunda bir imzaya bakar, bir gecede bu iş çözülebilir. Öyle formüllere gerek yok, öyle çalışma masalarının kurulmasına gerek yok. Hani sendikalarla bir beyin alışverişi, beyin fırtınası yapmaya gerek yok. Aslında EYT mağdurlarının istediği tek şey 99 yılında çıkarılan 4447 sayılı yasanın iptali demiştik. Şimdi de aslında medyada, daha çok televizyonlarda, gazetelerde işi bilen kişiler tarafından bu düzlemde açıklamalar gelmeye başladı. SGK uzmanı Sayın Şevket Tezel böyle bir olumsuzluğu tersine çevirecek bir maddelik kanun mümkün diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de özellikle Sayın Özgür Erdursun'un açıklamalarıyla EYT mağdurları, daha doğrusu söylemek gerekirse EYT mağduriyetinin çözülmesi için öyle milyarlarca liralık kaynağa gerek olmadığını öğrenmiştik. EYT mağduru sayısını belli olmuştu. EYT mağdurları birdenbire emekli olmayacak denmişti. Kademeli bir şekilde yıllara yayılacak denmişti. EYT mağdurlarının kim olduğu ortaya çıkmıştı. Öyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği gibi 750 milyarlık maliyetinin olmadığı, uzun dönem çalışmalar gerektiren bir konu olmadığı, bir imzayla, bir KHK'yla bu işin çözüleceği ortaya çıkmıştı. Şimdi de Sayın Şevket Tezel bu düzlemde açıklamalarda bulunuyor. 19 Temmuz'da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in sayıları 5 milyonu bulan EYT'liler için çalışma masası kurduk. Dosyalar önümüzde, formüller geliyor. Yıl sonuna kadar sendikalarla da paslaşacağız. Bu konuyu mutlaka çözeceğiz demesi. Hani EYT mağdurlarına daha önce iktidarın söylediği Kurtuluş Savaşı, ekonomik bir kurtuluş savaşı verdiğimiz dönemde bu insanlar türedi. Erken emeklilik istiyorlar. Bunlar türemiş. Bunlar çift dikiş yapacaklar sözlerini unutup iktidarın tekrar EYT mağdurlarına haklarını iade edeceğiz demesi güzel. Biz bir şey demiyoruz ama geldiğimiz noktada 20 yıllık bir dönem geçmiş, bir süre geçmiş. Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim beyannamesine bile koyduğu bu mesele ne yazık ki geldiğimiz noktada bir formüle bağlanılmak isteniyor. Hani ortada buluşalım, gelin maaşınızı düşürelim. Çeşitli formüller var. Almanya formülü, Finlandiya formülü, düşük maaş formülü, Avrupa formülü gibi formüller çıkaracağız. Biz bunlarda ortada buluşup anlaşacağız. Hani belki EYT Dernekleri Başkanı Gönül Boran Özüpak'la anlaşamayacağız. Ama biz sendikaları da o masaya davet ediyoruz. Sendikalar nasıl olsa bizimle orta noktada buluşur denmeye mi getiriliyor? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Masada sendika yetkilileri ve Maliye Bakanlığı'nın da bulunacağını açıklıyor Bakan Vedat Bilgin, hatırlayalım. Daha önce yıl sonuna kadar çözeceğiz demişti. En geç Ocak ayının başında çözeceğiz. Bunu meclise getireceğiz açıklamaları geldi arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz videoda da sizlerle paylaşmıştık. Hani Ocak ayının başında meclise getireceğiz ne demek? Biz bir formül bulacağız. Bu formülü sendikalara ikna edeceğiz. Sendikalarla beraber Ocak başında bunu meclise getireceğiz. Muhalefet bakalım gelen bu formülü onaylayacak mı? Farz edelim ki EYT mağdurlarının ve muhalefetin istemediği bir formül geldi. EYT mağdurları tabii ki bunu istemeyecek. Bunun yanında muhalefet de istemeyecek. Muhalefet belki de oylamaya hayır diyecek. Bu sefer iktidar diyecek ki bakın biz EYT'yi çözmeye çalışıyoruz ama muhalefet buna karşı çıkıyor. EYT'yi o yüzden çözemiyoruz diyecekler ve seçim sonuna kalacak. Yani EYT konusu yine vaat olacak. Vedat Bilgin'in çalışma masamızda var. Masaya yatırıyoruz. EYT meselesinde formülleri sendikalarla paylaşacağız. Maliye Bakanlığımız bize yol gösterecek. Şu kadar kaynak aktarabilirim diye diyecek. Ama geldiğimiz noktada meclise geldiğinde belki de EYT mağdurlarının istemediği bir formül muhalefet tarafından oylanmayacak. Hayır denilecek. İşte burada sosyal güvenlik uzmanı Şevket Tezel diyor ki öyle uzun uzadıya düzenlemeler yapmaya gerek yok. Topluma sunulmuş herhangi bir taslak içerik bulunmuyor. Sayın Bakan'ın açıklamalarından böyle formüller olabileceğini anlıyoruz. Yani formüller Almanya formülü, Finlandiya gibi formülü gibi. Kamuoyuyla bir taslak paylaşılırsa o zaman net olarak bu konuda ifadelerde bulunabiliriz. EYT konusunda sadece EYT yasasının çıkması yetmez diyor. 2000 sonrası emeklilere de bir intibak zammı yapılması gerekiyor ki EYT mağdurları çift dikiş yapmasınlar diyor.
EYT çıkarsanız bile o kişilerin alacakları aylıkların büyük kısmının düşük olacağından başka bir sorunla karşı karşıya kalacağız. Şu anda intibak bekleyen emeklilere yeni kitleler katılacak diyor. Evet. EYT Dernekleri Başkanı Gönül Boran Özüpak da aynı şeyi söylemişti. EYT yasasının çıkması sorunları çözmeyecek. Biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Emekli maaşlarının da yükselmesi lazım. AB oranlarının da yükselmesi lazım. Biz aldığımız maaşla geçinelim ki çift dikiş yapmayalım. Yapmak zorunda kalmayalım demişti. Şimdi Sayın Şevket Tezel de aynı sözlerini yineliyor. Son 5 yıldır Türkiye'nin gündeminden düşmeyen emeklilikte yaşa takılanlar konusunda bu çarpıcı açıklamayı yapıyor arkadaşlar. Yani diyor ki böyle bir olumsuzluğu tersine çevirmek bir maddelik kanunla mümkündür. Bizce o da 4447 sayılı yasanın yürürlükten kaldırılmasıdır arkadaşlar. Yarın bir gün formül sendikalarında bulunduğu masaya gelecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin diyecek ki sendikalara, örneğin Türk İş, Hak İş, DİSK. Bakın biz böyle bir formül getiriyoruz. Örneğin 7000 iş gününü tamamlamış, primini tamamlamış, 20 yıl çalışma şartını tamamlamış, 53 yaşını doldurmuş kişiler mesela. 53 yaşını doldurmuş kişileri hemen emekli edeceğiz. Ama maaşlarından da örneğin %10, %15 kesinti yapacağız. Siz bunu kabul ediyor musunuz diyecekler. Belki sendikalardan birkaç tane çatlak ses çıkacak. Diyecekler ki hayır, kabul etmiyoruz. Bu kesinti çok yüksek bir kesinti. Hadi olsun olsun %5 olsun, 7 olsun diyecekler. Bu konuda da evet tamam diyecekler. Hadi %7'lik bir kesintide anlaşalım diyecekler. Ama geldiğimiz noktada zaten düşük olan emekli maaşları kesildiğinde bu insanlara yetmeyecek. Ne yazık ki bu insanlar çift dikiş yapmak sıkıntısında kalacaklar, zorunda kalacaklar. O zaman da Sayın Tezel'in açıklamaları akla gelecek. Bir maddelik yasayla aslında EYT mağduriyeti giderilebilir. Aslında EYT mağdurlarının bu bekleme süreci son bulabilir. Bizce de öyle arkadaşlar. Öyle yılbaşına kadar falan beklemeye gerek yok. Aslında Sayın Erdoğan bir KHK ile bu işi çözebilir. Biz de bunu kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? Sayın Tezel'e katılıyor musunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.